Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, geçen bölümde kalmıştık. Buradan tekrardan devam ediyoruz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve profilimizdeki küçük çana tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım, devam edelim. Buradan nereye gidiyoruz acaba? Oo.
Burası da neresi?
Lanet bir hazineyi saklamanın oldukça zarif bir yolu.
Burası neresi? Orada bir ganimet var.
Ne taraftan gideceğiz?
Ne taraftan gideceğiz? Bu taraftan galiba.
Bekle biraz.
Yollar
Drake'in haritasının köşesinde Roma rakamları var. Bunun bir anlamı olmalı.
iki, dört, yedi, beş, ikiden gidiyoruz.
Burada etrafı gözleyeceğim. Sen de karşıya nasıl geçebileceğim.
Nasıl ya?
Bu da neydi?
Bu da ne? yedi. dört nerede? dört müydü o? Ay ben Roman rakamlarını hiç bilmem ki. Hayır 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 hayır, yanlışlıkla bombayı çektim ya. Of. Halatım yok mu benim? Aa, halatım yok. Oraya atlasam atlayamam. Atlayamıyorum oraya. Yani orası değil.
Aa dost. Hiçbir fikrim yok.
Benim de hiçbir fikrim yok.
Karşıya mı? Ah, düştüm. Küreyim içine ya. Alt tarafı bok kadar suya düştüm ölüyorum ya. Aa, bur- buraya atlıyormuşuz. Hayır. Yine düştüm. Ay çıldırasım. Ya yine yanlışlıkla bomba attım. Çıldıracağım artık. Iı! Bütün bombalarımı burada yanlışlıkla attım ya. Tamam da oraya atlayamıyorum. Yukarıdan bir yerden gitmem gerekiyor. Aa evet buldum.
Bir şeyi açması gerekiyor.
Hadi açalım bakalım. Hadi. Değirmen dönüyor. Ne oldu şimdi bu? Ha, bütün şeyler yerine oturdu. Ne oluyor?
Ne? Şey sen mi yaptın? Burada bir şeyler hareket etmeye başladı.
Evet bu şeyi ben yaptım. Oy yukarıya çıkacağım. Oy. Şu an hiçbir şey bilmeden ilerliyorum ya.
Sully, duyuyor musun?
<clears throat>
Ah, yanıt yok.
Salih Mefta galiba. Ah! E ben buradan nasıl atlayacağım? Yetkililer bana cevap verin.
Şu karşıki merdivenler gözüme çarpıyor. Ha, hayır ya. Kolsuz muyum ben acaba ya? Hadi bir daha ölmek yok. Bunu her bölüm neredeyse söylüyorum ve söyledikten en az beş on saniye sonra ölüyorum. Bu hemen yanından geçiyor. Onun üstüne çıkacağım galiba ya. Ay ya! Dedim ölmek yok diye ve öldüm. Çok güzel. Gerçekten orayı mı gösteriyorsun bana? O çıktığım yerimi gösteriyorsun bana ip, ip ucu olarak. Gerçekten mi? Şuraya atla mı diyorsun? Yo, oraya atlayamam ki ya. Şunu atlasam tutunur mu ki? Gençler tutunur mu? Bence tutunmaz. Ya oradan geçilecek olsa ya şimdi sıçarım böyle oyuna. İpucunu şimdi değil, birazdan ver bana. Şimdi ver mesela. Şimdi ver mesela. İpucunu versene şimdi. Karşıya mı atlayacağım? Karşıya atlarsam tutunmaz ki. Atlayamam da zaten. Oy. Ama karşıya atlamam lazım. Karşıdan da nereye gideceğiz be kardeş?
Buradan yana atlasam ne olur? Ölür müyüm? Ha? Hadi ipucu ver. Hadi. İpucu versen de karşıyı göstereceğim. Denesek mi? Bir ölüm uğruna. Denemesek mi? Hadi deneyelim. Ah! Ölmedim be. Ay. Doğru yapmışım işte ya. Buradan nereye gideceğim? Bence buraya çıkmayacaktım. Çıkacak mıydım? Ha, çıkacakmışım işte. İkiden devam et diyor. Ha, ha. İkiden devam ettik. Al işte. Hayır ya. Nasıl geçeceğim? En baştan başlama. Oh. İki. İkiden sonra ne geliyor? İki, beş, yedi. Allah. Evet. Beş. Yediyi de görelim kardeş. Yedi orası galiba ya. Of. Hadi. Ha, ben çok gerginim ya. Bak yanlardan da gidemeyeyim diye yanlarda da çiviler var. Aa, durduk yere çarptı. Ben bir şey yapmadım. Sıçarım böyle oyuna. Ya. Hayda. Of.
Aa. <laughs> Ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım şimdi. Bak şerefsiz evladıyım, ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. İkisinin ortasından mı? Ge- ah geçemedim. Geçiyordum. Yemin. Şey var ya, e, bu aralar yeni bir sticker var. Bir goril. Fenalaşmak diye bir sticker'ı var. Şu an aynı o gorilim. Aynı fenalaşmam yani. Fenalaşmam. İkisinin ortasından geçebilir miyim? Geçemezmişim gibi geliyor ya. Çok zor. Geçtim. Vallahi geçtim. Bok var orada. Selam ver kıza. Aa, <laughs> hayır. Ya. Sinir krizi geçiriyorumdur. Ah. Ganimet parladı sandım. Ah. Ganimet var. Abi ben onu alamam ki. Alabilirim. Ah. Ganimete gözüm dalınca alamam o ganimeti ya. Öyle bir yere koyulur mu? Alırmışım gerçi ya. Neyse ya. Buraya geçtik ya, hadi. <clears throat> Başardım. Oh.
Tamam, sorun yok. İyiyim.
Neredeyim? İyiyim de neredeyim?
Aralarında boşluk var mı? Yok. Olur mu? Hiç. Kolaylaştırırlar mı? Ay boşluk varmış. Evet varmış. Sen de oradan anca hayır diye bağır zaten. Huh. Burada canımla... Ah. Çok yaşa kız.
Thank you.
Thank me. Um. Ah. Aşağı ineyim. Allah. Oh. Şükür açıldı bir yer. Ben de bu kadar kolay olabileceğini düşünmüştüm ama.
Bu kapıyı açabiliyor musun bir bak. Burada bekleyeceğim.
Sıçarım şimdi senin kapına ya. Ben nerelerden geldim? Hiç iyi misin diye sormuyorsun. Kaç kere öldüm ben, senin haberin var mı? Anca kapıyı aç. Hazineyi bul.
Ne oluyor ya?
Bir şey de kolay olsa dişimi kıracağım. Oğlum, nasıl çıkacağım? Şuna mı çıkacağız? Evet. Ben var ya çok zeki bir insanım ya. Ben gerçekten yok, bu zeka çok fazla. Yine de aşağı dostum. Ama öyle değil. Allah.
Sağ ol May.
Allah razı olsun.
Biz sağ ol için geldiğimiz hal, düştüğümüz hallere bak be, bir sağ ol için. Allah, buralar çok karanlık. Yerde göçük yoktur inşallah. Aa! Ödüm koptu.
Hey beyaz çocuk! Hayatta kalan son kişi altına alır. Kaybet. İkisini de öldürdüm. Bu işin güzelleşmeye başladı.
Bu iş gitgide güzelleşmeye mi başladı? Aha! Tamam o zaman altındaysan al, ben bırakıyorum bu oyunu burada. <laughs> Keşke beni görmeseniz ama. Nereye attı o bombayı? <laughs> Benim de bombam var ki. Ama Allah. Geri zekalı bunun çoğu ya. Bittiniz mi? Bunun mermisi zor bulunuyor. Bak buldum. Ha, sıçarım ama. Oha oha. Hayır hayır.
Galiba yukarıda bir tür merdiven mekanizması var.
Ne yapacağım?
Hmm. Oy.
Şu tarafta.
Oh. Hadi pislik ya. Hayır, yanlış silah almışım. O aldığım silah buradaydı galiba. Evet. Ah. Ne oldu? Oh. Ya sen nereden ateş ediyorsun? Neyse ya, bana ne? Biz nasıl geçeceğiz?
<laughs> Oo bak. Siktir git. Seni mi çıkıyorsun?
Bir de burayı deneyelim.
Allah. Oo. Burası neresi? <gasps> Burası neresi?
Olması gerek.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolardan haberdar olmak için de iktirme beni. Videolardan haberdar olmak için de kanalımızdaki küçük çana tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.